Çığlık ata ata susarsın, isyan edercesine. Suskun dilin en derin uykusuna dalmıştır sanki. Mavi bakışlı, gözleri kızarmış, yeşil renkli yapraklarına güz düşmüş gibi bir hal olur yaz ortasında. Sanki gözleri varmış da kör olmuş gibi umutların arkasından bakarken. Kaçış mıydı bu dilsiz duruş? Cüretkar cümleler gömülürken, anlamına doyduğu yüreğe şiirler dizelenirken, güzelde duran gize, dilin sus pus olduğunda ölmüşçesine görünmesen de, seni görmeseler de, sen isyan edercesine dimdik durursun olduğun yerde. Mıh gibi çakılırsın bir çift göze. Çığlığını kimse duymasa da, bilinmese de. Yüreğindeki isyanın heybetli dağlara meydan okurken, sen susmayı bilir misin? Bakışların sarıp kanatlarına götürecekmiş gibi hemen o anda yüreğin durma, yürü der. Varacağın bir adım mesafede bir kelime gerek o anda özgürlük için. Dudakların direnir gaddar gardiyan gibi, açmaz kilidini. Dilin isyan içinde çığlık çığlığa, beyaz parmaklıklara dolanmış haykırışlar içinde gitmeliyim. Sen sus olmayı bilir misin? Dilin ayaklarına hükmederken kolların cansız bir çare kalır ve uzatamazsın ellerini bir nefes ötesine. Zemheri düşer parmaklarına. Parmaklarını sürmek istediğin sıcak ten yerine ve sen sadece susarsın. Dudakların kupkuru olur çatlayana kadar. Irmaklar akarken yanmak nasıl olur bilir misin?
Bahar cemrenin kanadına tutunmuş yanağına konarken sen kışta kalabilir misin? Sen susamayı bilir misin? Sen bilme zaten. Sen susma. Sen yanma. Çığlık çığlığa susmak bu isyan eder gibi. Çığlık çığlığa susmak. Şiir Bülent Mertoğlu. Seslendiren Sernil Destina.